İlk ve orta öğretimlerde tatil bitti. Yaklaşık on dört milyon öğrenci iki haftalık tatil keyfinin ardından ders başı yapıyor. dört ay sürecek olan ikinci yarı yıl on dokuz Haziran Salı günü karnelerin dağıtılmasıyla sona erecek. İkinci yarı yılda altı yüz binlik eğitim ordusuna dokuz bin dokuz yüz altı kadrolu öğretmen daha katıldı. Atamaları yeni yapılan öğretmenler ilk kez derse girecek.
Günaydın. Sağ ol. İyi dersler. Sağ ol.
on beş Şubat'ta ise ikinci bir atama daha yapılacak ve bu kez sözleşmeli beş bin öğretmen daha alınacak. iki bin altı iki bin yedi eğitim öğretim yılı ikinci yarısı sınavlar sebebiyle ilk yarı yıldan daha yoğun geçecek. İlköğretim ve liselerin son sınıfındaki öğrenciler on Haziran'da Orta Öğretim Kurumları sınavı, on yedi Haziran'da öğrenci seçme sınavı ve yirmi dört Haziran'da yapılacak yabancı dil sınavında ter dökecek.
Sınav kağıtlarınız, kimlikleriniz yanlarınızda olsun.
Diğer yandan Emniyet Genel Müdürlüğü okulların yeni açılmasıyla birlikte trafikteki yoğunluğun artacağını, okul servis araçları ve sürücülere yönelik denetimlerin hafta başından itibaren daha sıkı yapılacağını duyurdu. Emniyet, kurallara uymayan servis araçlarının ihbar edilmesi için velilerden yardım istedi.
Ö S S maratonu başlıyor.